Çünkü o geliyor. Karadeniz'in asi kızı geliyor. Mavi köşeden Tuğçe Bektaş. Ve şimdi rakibi geliyor kırmızı köşeden. Ona deli yumruk diyorlar çünkü o Gülizar Kara.
Direkte, direkte. Abicim direkte. Çıkın biriniz verin şurada direkte al şurada. Abicim şu direkteki mongolu verir misin? Bak asit olan.
Evet değerli TV 8.5 izleyicileri, Mustafa Durmuşoğlu anısına düzenlenen Attack Muay Thai gecesinde ikinci karşılaşmadayız. Trabzonlu sporcu Tuğçe Bektaş'la Muğla'lı Gülizar Kara az sonra karşı karşıya gelecekler. Bu karşılaşmada sevgili Hakan Şahade ile birlikteyiz. Muay Thai Federasyonu Süper Lig ve Profesyonel Yürütme Kurulu Başkanı.
Evet.
Sevgili hocam hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Aynı zamanda tabii Muay Thai ve kikbox milli takımlarının da antrenörlüğünü de yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Hocam müthiş bir organizasyon. Mustafa Durmuşoğlu hocamızın adeta böyle bir...
Sayın Ali Baransel, size de hoş geldiniz diyorum. Çok güzel, anlamlı bir gecede beraberiz. Ben gerçekten bu organizasyonun Trabzon'da olması ve buradaki arkadaşların çok büyük hizmetler vermesinden çok mutluyum. Yani gerçekten büyük bir organizasyon.
Evet değerli spor severler, işte gecenin ikinci karşılaşmasında Muay Thai Atak gecesinde Karadeniz'in asi kızı yanımda, 60 kilogram ağırlığında, 24 yaşında, 1.75 boyunda, profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı. İkisini kazandı, birini kaybetti ama bir kez nakavt etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Gökhan Bektaş yapıyor. Ortahisar Belediyesi Spor Kulübü sporcusu işte o Tuğçe Bektaş.
Sevgili Tarık Sayın sporcuları tanıtıyor. Hemen orada biz de bir sessizliğe gömüldük.
Evet.
Şimdi diğer sporcuyu tanıtacak.
Ve rakibi kırmızı köşede. 60 kilogram ağırlığında, 20 yaşında, 1.64 boyunda, profesyonel kariyerinde 4 maç yaptı, 4'ünü de kazandı.
Ondan sonra biz sohbetimize devam edeceğiz.
Antrenörlüğünü Türkiye'nin en genç antrenörlerinden Barış Kara yapıyor. Kara Dövüş Kulübü'nden Muğla'dan geliyor. Ona demir yumruk diyorlar. Gülizar Kara. Ve izleyeceğiniz mücadeleyi orta hakemimiz Sayın Hatice Aydın yönetiyor.
Evet değerli izleyiciler, Tuğçe Bektaş 24 yaşında Muay Thai Dünya Şampiyonu, iki kez Muay Thai Dünya Üçüncüsü ve 10 Türkiye Şampiyonluğu. Müthiş bir kariyer. Gülizar Kara'ya da baktığımızda Avrupa Kupası şampiyonluğu, Muay Thai, iki kez Türkiye ikinciliği, iki kez Türkiye üçüncülüğü, iki kez Türkiye Kickbox şampiyonluğu, Kickbox Dünya Kupası üçüncülüğü ve bir Türkiye ikinciliği var. Her iki sporcunun da muhteşem bir kariyeri var hocam. Muay Thai'nin gururu iki isim az sonra karşı karşıya gelecek.
Evet. Tuğçe ev sahibi bir sporcu. Tuğçe'yi ben yıllardır Takip ediyorum ve çok başarılı bir sporcu. Gülizar da aynı şekilde. Milli takımda bizleri, ülkemizi temsil ettiler. Ben ikisine de başarılar diliyorum. İyi olan kazansın.
Beyaz eldivenleriyle Tuğçe'yi izleyeceğiz. Trabzonlu sporcu Gülizar siyah eldivenleriyle ringde şu anda mücadele ediyor. Az önce de söylediğim gibi harika kariyere sahip, harika iki sporcu. Trabzon'da olmasından dolayı Tuğçe bugün mutlaka bir galibiyet hedefinde.
Az önce yarım kaldı Ali Baransel.
Kendi topraklarında, evet.
Ben Mustafa hocamıza yine Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten ona yakışır bir organizasyon yapmışlar. Mehmet Hoca'ya ve buradaki tüm hocalara bir teşekkür ediyorum. Federasyonumuz adına.
Müthiş bir başlangıç oldu Tuğçe'den. Trabzon'da tribünleri dolduran Trabzonlulara bir galibiyet hediye etmek istiyor Tuğçe.
Evet, iyi bir seyircisi var burada.
Evet, müthiş bir destek var. Son derece tecrübeli sporcular. Hem Tuğçe hem Gülizar birbirlerini de oldukça iyi tanıyorlar. Bu özel gece gerçekten tüm detaylarına kadar, en ince ayrıntılarına kadar harika bir şekilde organize edilmiş. Fight Card da oldukça dengeli bir dağılımla gerçekleşmiş.
Maç fight kartı çok iyi. Yani hep denk sporcular. İlk maç da öyleydi. Yani 2-1 gitti. Çok başa baş bir mücadele yapıldı.
Evet, evet.
Bu maç da güzel başladı ama ben kadroya bakıyorum. Gerçekten Mehmet Hoca güzel bir kadro kurmuş.
Uzun süredir çalışıyor Mehmet Hoca.
Ve bunlar tabii Türkiye'nin en iyi sporcuları bunlar.
Şimdi Mehmet Hoca'yla da konuşuyorduk az önce. Muay Thai'de hakikaten müthiş bir ivme var. Artık dünya çapında sporcular yetiştiriyor Muay Thai'de.
Evet, biz bu arada tabii bunların en çok sebebi de bu bizim Süper Liglerimizi biliyorsunuz. Sizle beraber sunduk zaten Süper Ligimizde. Dördüncü yılını bitirdik. Gerçekten gitgide çıtayı da arttırıyoruz. Bu Süper Liglerde yarışmaları da çok iyi bir yere getirdi. Hem milli takımı hem sporcuları.
Kesinlikle. İşte bu Süper Lig'deki o başarılar Avrupa arenasında ve dünya arenasında da etkili sporlar, etkili sonuçlar almamıza sebebiyet veriyor.
Tabii tecrübe kazanıyorlar. Yani biz ferdi sporlarda ligi olan tek federasyonuz. Sayın Baransel.
Çok güzel bir ilk yarı bitti. Tabi burada hakemlerimizin kararı ama sanki Tuğçe Bektaş biraz daha ataktı. Ben ilk yarıda Tuğçe'nin aldığını düşünüyorum ama tabii ki hakemlerimizin kararı.
Evet, hakemler de oldukça dikkatli bir şekilde karşılaşmayı takip ediyorlar. İlk rounddaki önemli anlar ekrana yansıyor. Burada Tuğçe'nin bir sağ denemesi vardı.
Biz Muay Thai'de de Sayın Barasel son 5-6 yıldır da zirvedeyiz. Hep dünyanın en iyisi olduk Türkiye olarak.
Evet, ilk roundu geride bıraktık.
4 senedir de dünya şampiyonluğuyuz.
İkinci rounda giriyoruz ama öncesinde sormak istiyorum.
Ve gençlerde de büyüklerde de şu an çok iyiyiz.
Hazır mıyız Trabzon?
Tabii ne kadar hareket o kadar bereket misali. Bu gibi organizasyonlar sporcularımıza çok büyük tecrübe kazandırıyor.
Köşeye. Pislik. Köşeye. Yerine. Jüri time. Çok.
Ladies and gentlemen, round two, ikinci round.
Gecenin ikinci karşılaşmasının ikinci roundu başladı.
Yat. Çok.
Trabzon seyircisi de fanatiktir.
Tabii tabii.
<laughs>
Birbirine bağlı, sporcusuna sahip çıkan ve sporu iyi bilen bir izleyici kitlesi var Trabzon'da.
Evet. Tabii spor şehri aslında. Evet. Evet.
Tuğçe'den bir sağ sol denemesi geldi.
Tuğçe iyi başladı ikinci rounda.
Evet, evet. Çok kontrollü. Çok kontrollü iki sporcu. Yine Tuğçe yumruk kombinasyonlarını oldukça başarılı kullanıyor ikinci roundda.
Gülizar da dayanıp mücadele ediyor. O da iyi.
Evet. Anlık bir dikkatsizlik çok pahalıya patlıyor biliyorsunuz Muay Thai'de.
Tabii her an her şey olabilir.
Evet.
Çünkü diz dirsek olayı da var.
Yani kazandım derken bir anda bir bakmışsınız ringden <laughs> mağlubiyetle ayrılıyorsunuz.
Knockout olmuşsun. <laughs> Evet.
O yüzden çok dikkatliler. İlk maçta da bu dikkati gördük her iki sporcuda da. Üçüncü roundun son saniyesine kadar konsantrasyonlarını en üst seviyede tutmak için çok çaba sarf ettiler. Burada da aynı şekilde Tuğçe Tabii biraz fiziki üstünlüğünden dolayı da yumruk uzanma mesafesi rakibine göre daha fazla.
Evet, boksunu iyi kullanıyor.
O yüzden boksunu iyi yapan bir sporcu olarak şu ana kadar
Fizik avantajını kullanıyor.
Yek.
evet dikkatlerden kaçmadı.
Ayrıl. Çok.
Yine bir direk çıkartmaya çalıştı orada. Etkili sağ sol direkleri var. Çok güzel o kroşeleri bulduğu zaman hedefe odaklı yumruklar atmaya çalışıyor Tuğçe. Şimdi low kicklerle rakibinin şöyle bir dengesini bozmak için çaba sarf etti.
Yut. Yut yek. Ayrıl.
Bu roundun da artık son 10 saniyesine girmiş bulunuyoruz. Tempolu, heyecanlı bir karşılaşma izliyoruz. Evet, evet.
Yut.
Tam round bitmeden bir saniye önce de bir high kick denemesi geldi Tuğçe'den. Bu roundda bitti değerli izleyiciler. Az sonra final rounduna gireceğiz. Her iki sporcu da antrenörlerinden son direktifleri alıyorlar. Bu roundun
Bu roundda daha rahattı Tuğçe. Bunu da bariz, evet, bariz aldı diye düşünüyorum.
evet önemli anları geliyor ekrana şimdi. Hedefe giden puan alıcı yumrukları vardı Tuğçe'nin bu roundda. Bakın burada da tam hedefi bulan çok güzel bir sol sol sağ kombinasyonu geldi Tuğçe'den. Ve artık final rounduna başlıyoruz.
Yardımcılar. Hocam sporcuyu gönder. Dişlik, dişlik, dişlik. Yerine. Yerine.
All right, ladies and gentlemen, round 3, üçüncü ve son round.
Yine tempolu, hızlı başlayan bir round Gülizar'ın.
Yut, yut, yut.
Bu roundda tüm riskleri ele alması gerekiyor.
Yek. Çık.
Tam da dediğim gibi hızlı bir giriş yapmaya çalıştı Gülizar Kara.
Yut yek.
Demir yumruk lakaplı bir sporcu. Çok genç Gülizar, 20 yaşında daha. Daha önünde çok uzun bir yol var Gülizar Kara'nın. Her karşılaşmada tecrübe hanesine yeni bir çentik anlamına geliyor.
Tuğçe fazla yaklaştırmıyor rakibini bu roundda kendine. Tribünlerden de müthiş bir destek var Trabzonlu sporcuya. Bakın bir dönerek bir dirsek denemesi Tuğçe'den. Bir middle kickle yine. Bakın ilk iki roundda yumruklarını çok kullanmıştı. Şimdi de o kicklerle rakibini yıpratma çabası içerisinde Tuğçe. Yine güzel bir sol geldi oradan. Tam önüme o arada hakem geldi. <laughs> Tam hedefi bulan bir yumruk gibi gördüm.
Tuğçe bu roundda daha rahat.
Evet. Yani ilk iki roundda elde ettiği üstünlüğü şu anda hem korumaya çalışıyor, bir taraftan da ekstra puan alıcı hamleler.
Tabii. Aynen, güven de kazandı. Tabii karşı tarafında biraz modu düştü.
O yüzden Gülizar'ın artık bu geride kalan dakikalardaki o dezavantajını son bir dakikada avantaja çevirmek için tüm riskleri alması lazım. Derken yine bir sağ geldi Tuğçe'den.
Evet. Ben Gülizar'ı da takdir ediyorum. Gerçekten iyi dayandı. Evet, o kadar yumruk yedi yani.
Müthiş, müthiş. Tabii.
Güzel yumruklar yedi.
Her geçen saniye galibiyete doğru yaklaşıyor diyebiliriz Tuğçe için. Çok etkili puan alıcı yumrukları vardı Tuğçe'nin. Middle kicklerle rakibini yine sarsmaya çalıştı. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor karşılaşma.
Evet değerli spor severler, işte mücadele sona erdi.
Gerçekten güzel maçtı.
Evet, evet.
Sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere Trabzon 27.
Gülizar da güzel dayandı, mücadele etti, elinden geleni yaptı.
dönem milletvekilimiz Sayın Hüseyin Örs, Sevdal Gıda Tarım Anonim Şirketi adına Sayın İsmail Sevdal Beyefendi ve plaket takdimi için değerli promotörümüz Sayın Mehmet Aygün'ü davet edelim
Tabii Tuğçe burada biraz daha hem ev sahipliği avantajını hem de tecrübesini biraz daha ön plana koydu. Tabii ki hakemlerimizin kararı ama ben mavi köşenin rahat aldığını düşünüyorum Sayın Baransel.
Evet, birazdan score sheet ringe gelecek ve sevgili Tarık Sayın müsabakanın galibini ilan edecek.
ringe.
Değerli izleyiciler.
Evet değerli spor severler, gerçekten müthiş maçlar izletmeye devam edeceğiz ama şu anda bir telgraf ulaştı elime. Çok değerli Trabzon Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Büyükaydın, Türk sporuna katkı sunmuş, genç sporcular yetişmesine emek vermiş değerli hocamız merhum Mustafa Durmuşoğlu'nun hatırasını yaşatan bu anlamlı geceyi düzenleyenleri gönülden kutluyor. Organizasyona katılan tüm sporcu ve davetlere selamlarımı iletiyorum. Telgrafı çekti. Çok değerli Trabzon Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Büyükaydın Beyefendi. Ve şimdi hakem heyeti başkanına gelelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıktı ve kazanan acaba hangi sporcu olacak? Derin bir sessizlik var. Sonuca hazır mıyız Trabzon? Evet değerli spor severler, Muay Thai Atak gecesinde az önce izlemiş olduğunuz 3 roundun ardından hakemlerimizin 3-0'lık skor kararıyla izlemiş olduğunuz mücadeleyi kazanmayı bildi. Mavi köşe Tuğçe Bektaş.